Nietzsche bu işe ne derdi kitabından başka bir bölümle karşınızdayım. Erkek arkadaşım vaktinin çoğunu bilgisayar oyunlarıyla veya sosyal medyada geçiriyor. Bu durum gerçekten ilişkinizi etkiliyor değil mi? Aranızda neredeyse hiç iletişimin kalmadığı bir noktaya sürükleniyorsunuz. Çünkü uyanık olduğu her an bilgisayarın ya da oyun konsolunun başında veya kafasını akıllı telefonundan kaldırmıyor. Başka bir dünyada, sanal bir gerçeklikte gibi ve anlaşılan onu gerçek dünyaya tercih ediyor. Bazen size öyle geliyor ki aslında oyunların, avatarların, videoların ve sohbet odalarının gerçek olduğunu, gerçek hayatın yani sizin de içinde yer aldığınız hayatınsa onun solgun bir kopyası olduğunu sanıyor. Peki ama erkek arkadaşınızın böyle davranmasının sebebi ne? Apaçık yanıt, bundan hoşlanması, zevk alıyor olması. Gel gelelim başka bir açıdan bakacak olursak gerçek dünyadan kaçıyor da olabilir. Belki onu başa çıkılması güç veya düpedüz yavan buluyordur. Veya belki bu yapay gerçekliğin içine gömülmesinin sebebi bu gerçekliğin ona yapmadığı veya yapamadığı şeyleri heyecan, neşe ve hatta arkadaşlık gibi gerçek hayatın vermediği şeyleri sağlamasıdır. Bu anlaşılır, bir ölçüye kadar da affedilebilir bir şeydir. Epikuros'tan Jeremy Bentham gibi faydacılara kadar bir dizi filozof, haz peşinde koşup acıdan kaçınmanın doğal olduğunu söyleyecektir ve erkek arkadaşınız da tam bunu yapmaktadır. Bazen biraz kaçmanın, hayatın acımasız gerçekliklerinden uzaklaşmanın veya sıkıntıyı hafifletmenin özünde yanlış bir şey olmaması gerek. Nihayetinde sanal gerçeklikten keyif alınması, televizyon seyretmekten, sinemaya gitmekten veya bir kitaba dalıp gitmekten çok mu farklıdır? İmkanımız olduğunda hepimiz böyle şeyler yapmak istemez miyiz? Yine de bu bir derece meselesi. Tabii ki zaman zaman hepimiz çeşitli heyecanların, romantizmin ve gerçek hayatlarımızda eksik olan her neyse hepsinin keyfini çıkarabileceğimiz hayali bir dünyaya kaçmak isteriz. Geçici bir süreliğine bunun hayali olduğu inancını bir yana bırakmayı ve bir fanteziyi gerçekmiş gibi deneyimlemeyi tercih edebiliriz. Ancak bu yapay deneyimleri gerçek şeylere sahiden de tercih eder miydik? Bir yanılsamalar dünyasında sürekli yaşamayı ister miydik? Bu soruyu yanıtlamamıza yardımcı olmak için Robert Nozick sizi kendi icat ettiği bir deneyim makinesini, sanal gerçeklik teknolojisindeki son noktayı hayal etmeye davet ederdi. Makineyi açtığınızda artık gerçekle sanal ayrımı kalmaz. Çünkü makine doğrudan beyninize bağlıdır ve sinapları uyaran sinyaller göndermekte, gerçeklikten ayırt edilemeyecek deneyimlerin yaşanmasını sağlamaktadır. Deneyim makinesini her türlü fiziksel, zihinsel ve duygusal duyumu sağlayacak şekilde ayarlayabilirsiniz ve hepsi de o kadar gerçektir ki deneyimlediğinize yemin edebilirsiniz. Elbette hiç yaşamadığınız, hatta yaşamayı hayal dahi edemediğiniz haz verici deneyimleri tercih edebilirsiniz. Bundan daha doğal ne olabilir? Fakat Nozick gerçekten bu deneysel makinede zaman geçirmek isteyip istemeyeceğinizi dikkatlice düşünmenizi isterdi.
Haz arama fikrinin tek değerli şey olduğuna gerçekten inanıp inanmadığınızı sorardı. Durum buysa bağlanıp aleti çalıştırmamak için hiçbir neden yoktur. Zira böylece gerçek hayatta yaşayamayacağınız bir hazza kavuşmuş olursunuz. Ama bir kere daha düşününce tereddüt edebilirsiniz. Deneyim makinesini kullanmak oldukça pasif bir konumda kalmaktır. Gerçek anlamda yaptığımız hiçbir şey yoktur. Her şey başımıza gelmektedir. Oysa hayatta yapmak istediğimiz pek çok şeyi gerçekten yapmak isteriz. Sadece pasif biçimde onun deneyimini yaşamak değildir derdimiz. Ama asıl önemlisi yaşadığımız duyumlar gerçeklikten ayırt edilemez olsa da makineyi çalıştırmadan önce deneyimleyeceklerimizin gerçek olmadığını biliriz. Ama asıl önemlisi yaşadığımız duyumlar gerçeklikten ayırt edilemez olsa da makineyi çalıştırmadan önce deneyimleyeceklerimizin gerçek olmadığını biliriz. Bu yüzden Nozick bu tür simüle edilmiş bir gerçeklik tarafından kandırılmayı tercih etmeyeceğinize inanır. Pek çok insan zihinsel biçimde onunla hemfikir olacak. Gerçek deneyimleri sanal olanlara tercih edecektir. Ancak erkek arkadaşınız Nozick'in hatalı olduğunun ispatı gibidir. Tabi sayıları giderek artan ve etrafa bakınmaktansa zamanını telefonlara gömülerek geçiren pek çok kişiyle birlikte. Hilary Putnam'ın gerçekliğin aslında ne olduğuna dair inançlarımız hakkında bizi düşünmeye sevk etmek için ortaya attığı fikri, Nozick'in deneyim makinesine benzer. Öte yandan Putnam'ın simüle edilmiş gerçekliği çok daha netamelidir. Musibet bir bilim insanının bireyin beynini çıkarıp sıvı dolu bir kavanoza koyduğunu düşünelim der Putnam. Tıpkı Nozick'in makinesinde olduğu gibi o da bütün beyin hücrelerini bilgisayara bağlamanın yolunu bulmuş olsun. Bilgisayar sinir uçlarını beynin deneyimlerini gerçek kılacak şekilde uyarıyor olsun. Çılgın bilim insanı beyni bir kavanoz içinde değil de sahici bir bedende olduğunu düşünecek şekilde yanıltacak bir bilgisayar programı kullanmaktadır. Ama elbette bu deneyimler sadece elektronik uyarımların sonucu oluşan hayali deneyimlerdir. Bilim kurgu malzemesi olabilecek uçuk bir senaryodur bu. Fakat bunun niçin mümkün olmayacağına dair bir neden bulmak da zordur. Kavanozdaki beyin olsaydınız bunu nasıl bilebilirdiniz? Dahası kavanozda bir beyin olmadığınızı nereden biliyorsunuz? Belki de gerçeklik ya da öyle olduğunu düşündüğünüz şey aslında bir bilgisayar simülasyonu. Hatta içinde olmayı isteyerek seçmediğimiz bir programdır. Öte yandan gerçeklik kavramının ne kadar ele geçmez bir fikir olduğunu idrak etmek için bilim kurgu veya fantezi diyarında gezinmenize de gerek yok. Bilgisayarın hatta pek çok makinenin icadından uzun zaman önce Zhuangzi zihinlerimizin bir şeyin gerçek olduğunu düşünecek şekilde yanıltılabileceğini anlamıştı ve bu onu gerçeklik kavramına hepten şüpheyle yaklaşmaya itti. O da sizden uykudayken rüya gördüğünüzdeki deneyimlerinizi düşlemenizi isterdi. Size fazlasıyla gerçek gelen rüyalar görmüşsünüzdür.
Gerçek olmadıklarını nereden biliyorsunuz? Hemencecik uyandıktan sonra rüyada olduğunuzu anladığınız cevabını vermezden önce size kelebek olduğunu gördüğü bir rüyasından bahsederdi. Bu rüyada bir kelebek olarak mutlu mesut yaşamaktadır ve Zhuangzi olduğunu bilmemektedir. Uyandığında yine kendisi olduğunun ayırdına varır. Ancak kelebek olduğunu düşleyen bir adam mı yoksa Zhuangzi olduğunu düşleyen bir kelebek mi olduğuna karar veremez. Yani erkek arkadaşınızın gerçeklik kavrayışıyla ilgili o kadar da katı olmayın. Kendinizinkinden ne kadar emin olabilirsiniz ki? Ama tabii bu da erkek arkadaşınızın asosyal davranışına mazeret sunacak, gerçekliğin belirlenmesi zor bir kavram olduğu kabulüyle onu sorumluluktan kurtaracak bir yaklaşım olurdu. Onun aklını başına getirecek bir açıklama peşindeyseniz, konu hakkında söyleyeceklerini duymak için Platon'a başvurabilirsiniz. Nitekim Platon bilgisayar simülasyonu veya bir hayale benzememekle birlikte gerçek olduğunu düşündüklerimizin aslında bir yanılsama olduğu fikrine seve seve katılacaktır. Ona göre gerçeklik duyularımızla deneyimlerimizden çok daha fazlasını barındırır. Platon meramını anlatmak için tüm zamanların en bilinen düşünce deneyinden, mağara alegorisinden bahsedecektir. Tüm hayatları boyunca karanlık bir mağarada tutsak edilen bir grup insanın hikayesidir bu. Sırtları mağara girişine dönük, kafalarını döndüremeyecekleri şekilde bağlı oturmaktadırlar. Tek görebildikleri mağaranın arka duvarıdır. Bilmeseler de arkalarında alçak bir duvar, onun da berisinde mağarayı loşça aydınlatan bir ateş vardır. Onları burada tutanlar zaman zaman bu duvarın arkasına gelirler, elleriyle mağaranın arka duvarına, tutsakların önüne gölgeleri düşen çeşitli nesneler tutarlar. Bu gölgeler tutsakların gördükleri tek şeydir, başka şeylerin var olduğundan habersizdirler. Yani gerçeklikle ilgili kendilerine fikir verebilecek tek şey gölgelerdir. Tutsaklardan birini çözüp ayağa kaldırdığınızda ve yüzünü mağaranın girişine döndürdüğünüzde ışıkla tanışacak, bir süre sonra gözleri ışığa alışacaktır. Ancak sonrasında nesneleri ve ateşi gördüğünde gerçeklik diye bildiği şeyin var olanların gölgesinden ibaret olduğunu anlayacaktır. Platon duyularımızla edindiğimiz gerçeklik kavrayışının tutsakların baştaki kavrayışına benzediğini öne sürer. Gerçek, şeylerin yanıltıcı bir taklididir. Tıpkı erkek arkadaşınızın sanal gerçekliği ve online arkadaşları gibi. Ancak Platon sizi erkek arkadaşınıza üstün hisseder halde bırakmak yerine alegoriyi bir adım daha ileriye taşıyarak sizin de gerçeklik algınızın onunkinden matah olmadığını gösterecektir. Serbest bırakılan tutsak, gölgeleri gerçek sanmakla hataya düştüğünü anladığında gözleri yavaş yavaş ışığa da alışmıştır. Mağaranın girişini fark eder. Dışarı çıkıp dünyayla veya güneşin parlak ışığıyla karşılaşır.
Doğal olarak gördüğü şeyler, yani gerçekten olduğu haliyle dünya karşısında şaşkınlığa kapılır. O tutsak gibi siz de bu dünyayı tecrübe ettiklerinizin sadece bir gölge, bir yanılsama olduğunu fark etmekle yetinmeyip, deneyiminizin dışında ve gerçekte olduğu haliyle dünyayı, nihai gerçekliği keşfetmelisiniz. Ancak Platon erkek arkadaşınızı bilgisayar alışkanlığından vazgeçirmeye çalışmanın önünde bir engel olduğunu da söyleyecektir. Tutsak mağaranın dışındakileri gördükten sonra hemen dönüp keşfettiklerini diğerlerine anlatır. Elbette ona inanan çıkmaz. Erkek arkadaşınıza o gerçekliğin yapay olduğunu söylediğinizde de benzer bir inanmama tepkisiyle karşılaşabilirsiniz. Nihayetinde erkek arkadaşınızın asosyal davranışını bağışlamak isterseniz, Epikuros veya Bentham onun acımasız gerçeklikten kaçıp haz aramasıyla ilgili sağlam gerekçeler sunabilirler. Ama bir karşı argümana ihtiyacınız varsa, Nozick, rasyonel insanların gerçekliği kaçışa yeğleyeceklerini ileri sürer. Ancak erkek arkadaşınızın sanal gerçeklik aşkıyla ilgili görüş bildirmeden önce Putnam'ın, Zhuangzi'nin ve Platon'un kendi gerçeklik kavrayışıyla ilgili söyleyeceklerini değerlendirmek isteyebilirsiniz. Nietzsche bu işe ne derdi kitabından bir bölüm seslendirdim sizin için. Eğer bu bölümü sonuna kadar dinlediyseniz görüşlerinizi bizimle paylaşmak için yorum kısmına yazar mısınız? Kitabın başka bölümlerinde görüşmek üzere.